Yurt içinde ve yurt dışında özellikle son dönemlerde önemli operasyonlar gerçekleştiriliyor terörle mücadele kapsamında ve bu yapılan mücadele kapsamında Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı bölgesinde önemli bir operasyon daha gerçekleştirildi ve bu operasyona Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yapmış olduğu bu operasyon aslında yine Suriye'nin kuzeyinde görev alan yerel emniyet güçleri olarak da geçen Suriye Milli Ordusu da destek verdi. Aslında Suriye Milli Ordusu aslında DEAŞ terör örgütünün özellikle misafirhane olarak kullandığı ve örgütün sözde üst düzey yöneticilerinin olduğu bu evler tespit edildi. Suriye Milli Ordusu ekipleri tarafından, ardından da Milli İstihbarat Teşkilatı ile birlikte operasyon için düğmeye basıldı ve yapılan bu operasyonlar kapsamında DEAŞ terör örgütüne ait 3 eve yönelik operasyon düzenlendi ve 3 evde DEAŞ terör örgütüne ait ve misafirhane olarak da kullanılan bu 3 evde toplamda 11 DEAŞ terör örgütü üyesi yakalanarak gözaltına alındılar. Tabii ki yapılan bu operasyon sonrasında adreslerde yine aramalar gerçekleştirildi ve yapılan bu aramalar kapsamında çok fazla miktarda mühimmat da ele geçirildi. Özellikle operasyonlarda teknik kapasitesi ve patlama etkisi yüksek olması için profesyonelce hazırlanmış ve yaklaşık 30 bin dolar değerindeki mühimmat da ele geçirildi. İşte onların içerisinde 4350 adet elektrikli fünye, 986 adet programlanabilir entegre cihazı, 665 adet devre kartı, yine bu devrelerin kullanılmasında gerekli alet ve edevatında yine düzenlenen bu operasyon sonrasında yapılan aramalar neticesinde ele geçirilmiş oldu. Yine bölgede hala operasyona yönelik yine araştırmaların ve incelemelerinde devam ettiğini söyleyebiliriz. Toparlamak gerekirse Suriye'nin kuzeyinde Fırat Kalkanı bölgesinde Milli İstihbarat Teşkilatı ile Suriye Milli Ordusu önemli bir operasyon gerçekleştirildi. DEAŞ terör örgütü tarafından misafirhane olarak da kullanılan 3 örgüt evine yönelik operasyon düzenlendi ve 3 örgüt evinde toplamda 11 DEAŞ terör örgütü üyesi yakalandı. Yine çok fazla miktarda da orada adreslerde yapılan ve ele geçirilen patlayıcı maddelerine de el konulduğunu ifade edelim ve sözü tekrar size bırakalım.